Yani bu tür iktidarlar, bu tür iktidarlar, yani bizdeki AK Parti iktidarı dahil tabii, toplumu bu ciddi konulardan uzak tutmak için akıl almaz, tırnak içinde magazinimsi konularla meşgul ediyorlar. Net, nokta. Her şeyde ama, aklınıza gelen her şeyde. Dolayısıyla muhalif geçinen bazıları da sloganvari, ajitasyon dolu söylemlerle sizin bazı taraflarınızı tatmin edebilir. Kimse kusura bakmasın. Ben bunların hiçbirini yapmam. Yapamam da. <laughs> Yine tırnak içinde ben ciddi gazetecilik yapmak istiyorum. Yani tarihe bakın, tarihe not düşmek istiyorum. Kitaplarım orada duruyor. İki, iki, vicdanım buna el vermez. Vicdanım el, buna el vermez. Şöyle bir, yani Peygamberin söylediği yönünde bir şey var. Ne diyeyim? Ee, anlayış var. Şöyle diyor Peygamberimiz. Ee, bildiklerinizi, bakın bildiklerinizi herkesle paylaşmazsanız gökteki kuşlar, denizdeki balıklar size küser ya da size kızar anlamında bir hadisi olduğu söylenir. Hadis olup olmadığı önemli değil. Bu bir anlayış, bu anlayış benim kuralımdır. Onu size söyleyeyim. Dolayısıyla onun için yani bu benim YouTube kanalımın, daha önce benim köşe yazılarımın da aslında adı da öyleydi. Başka bir açıdan. Yani sizin alışa geldiğimiz, birilerinin alışa geldiği, size alıştırılmak isteyen çerçeveler içinde değil, başka bir açıdan bir takım şeyleri anlatmaya çalışıyorum.